Gel anlaşalım. Gel şurada anlaşalım.
Yaramaz yaramaz.
Ben elleme beni.
Tamam gel anlaşalım kardeşim.
Beri bak beri beri.
Ver paramı.
Ahmet.
Ver paramı.
Lan bir de bunu buraya sokma. Bak sen, lan Sami diyorum sana.
Bir daha helal etsin Mehmet abi, söyle helal etsin.
Abi nasıl helal edim ya? Müşterinin parası ya.
Peki abi şu klimayı sana zahmet kapatalım ya.
Ver abi paramı. Ne kadar var orada? Ya 100 lira verdim, 40 lira veriyor ya.
Ya idare et abi, sen de idare.
Müşteri versin mi?
Aa, dur Mehmet abi çok sinirlendi şu an. Aa, hiç böyle görünmedi Mehmet abi.
Versin mi abi? Versin mi abi?
Kardeşim.
Sen beni tanıyor musun?
Mehmet abi bana dön, bana dön.
Sen beni tanıyor musun? Bana bak bana. Sen beni tanıyor musun?
Mehmet abi buraya dön.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kim olursan ol ya, ne ilgilenir bizi ya.
Sen
Baydırma.
bak abi diyorum sana.
Ya Yusuf sen de idare et ya. Gariban adam diyoruz abi ya.
Abi ne idare edeyim ya?
60 lira değil mi ya?
Müşterinin parası ya.
Ben vereyim ya.
Müşteri al abi ya. Benim 100 liramı ver ya. Bu nedir?